Giyim sektörünün öneminden çokça bahsettik. Dolayısıyla bir kez daha buna değinmeye gerek yok sanıyorum. O halde biz susalım ve bir tekstil firmasına gidelim.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Diyarbakır Bismil'den ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden A V S Moda Tekstil'den sizlere seslenmekteyiz. Yanımızda firma sahibi Servet Bey bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Servet Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ ol siz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Şimdi Servet Bey, burada verilen hizmetlerinize, sektör olan katkılarınıza ve tercih edilme sebeplerinize geçmeden önce değerli izleyicilerimize sizi daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Servet Bey kimdir? Kaç yıldır bu sektörde hizmet vermektesiniz?
Ee, ben Servet Avşar. iki bin on dört e, altıncı ayından beri iki yıllık bir işletmeciyim.
Evet.
Ee, yaklaşık seksen tane elemanlarımla beraber e, iki tane işletme sorumlum, bir tane işletme şefim ile beraber bir faaliyet yürütmekteyiz iki buçuk senedir.
Evet. Evet.
Ee,
iki bin on dört yılında kurmuş olduğunuz işletmenizde A V S Moda Tekstil'de işletme sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
evet. Evet.
Şimdi efendim burada verilen hizmetleri biraz açalım. Gelen talepler doğrultusunda vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Yani ilk yılda açtığımızda bayağı bir sıkıntılarımız vardı. Şimdi İstanbul'daki faktör, İstanbul'daki fasoncularla biraz rekabetimiz vardı. Güneydoğu'dan, işte bugün batıdan doğuya iş çekmenin sıkıntılarını yaşadık.
Evet.
Ama son bir buçuk yıldır, iki yıldır e, İstanbul'un, <clears throat> Türkiye'nin bütün büyük markalarından hemen hemen hepsiyle çalışmak durumdayız. E, fason dikim yapıyoruz.
Fason dikim yapıyorsunuz.
Amacımız, buranın kurulma amacı e, ilk sene, ilk iki sene, üç sene e, Türkiye'deki markaları dikmek ve bugün A V S Moda Tekstil'in amacı, kuruluş amacı kendi markasını e, yapabilmek.
Evet.
Onun patentiyle uğraşıyoruz.
Evet.
E, ileride hedefimiz sadece kendi üretimimizi, kendi imalatımızda, kendi markamızı üretmek. Öyle bir hedefimiz var.
Evet. Evet.
E, günlük üç bin üç bin beş yüz adet e, basic tarzı üretimlerimiz oluyor. O şekilde fason dikim imalatı yapıyoruz şu anda. Bu şekilde şu anda yürüyoruz.
Evet. Bölgede de oldukça ciddi bir istihdam sağlıyorsunuz. Bünyenizde de seksen kişi çalıştırıyorsunuz.
Evet.
Bunun için de sizi ayrıyetten tebrik ediyorum. Şimdi efendim talepler genellikle nerelerden geliyor? Bu hizmet nereye kadar ulaşabiliyor?
Bu e, ihracata kadar İngiltere, Almanya, Fransa'ya kadar e, uzanabiliyor. İhracat firmalarıyla da çalıştığımız, biz ilk e, İstanbul'da bağlantı olan firmalarımız var. Biz oralarla görüşüp e, sürekli dirsek halindeyiz. Beraber aynı işi İstanbul'daki firmalarla yapıyoruz. Onlar da bağlantısı İstanbul'la bağlantıları e, yurt dışındaki ihracat firmalarıyla e, dirsek dirseğe çalışıp e, buralara iş getirip buralarda fason dikiyoruz.
Evet.
E,
Peki Servet Bey, bu hizmeti verirken nelere dikkat edersiniz? Kriterleriniz nelerdir?
Kriterlerimiz birinci unsurumuz kalitemizdir.
Evet.
Ee, biz kaliteden ödün, asla ödün vermeyiz.
Asla ödün ver.
Buralarda mal üretim yapıldıktan sonra e, biter, koliye girer. Koliye girdikten sonra S P sınırlar gelir buraya da kontrol yapar. Bağımsız firmalar gelir, kontrol firmaları var.
Kalite kontrolden geçer.
Gelir kontrol eder. Evet, kalite kontrolden geçer. Bizim, bizim firmamızın dışında, kendi elemanımızın dışında firma gelir burada kontrol eder. Bağımsız bir, bir firma gelir kontrol eder.
Evet.
Bunun bütün kalite sorunsuz, bütün e, ürün kalitesiz koliye girmişse, sıkıntısızsa o şekilde onaylanır ve ihracata sevk edilir.
Evet. Yani iyi bir ürün, iyi bir hizmet vermenin dışında da sosyal diyaloglarınızda buna bir etken diyebiliriz.
Aynen. Ee, şöyle bizim hedeflerimiz bugün <clears throat> Güneydoğu'daki seksen tane elemanımın çalışması, sigortasıdır, yemeğidir, servisidir. Bunların hepsiyle uğraşırken elemanı e, tarla tarladaki üründen çıkartıp fabrikadaki ortam sigortasıdır, hakkıdır, sosyal haklarıdır. O gibi yerlere kadar, ana temele kadar da inebiliyoruz. O e, ondan da avantajını sağlayabiliyoruz.
Evet. Evet.
O konuda da eleman sıkıntımız da olmuyor. Onun eleman sıkıntımız olmayınca ister istemez kaliteye de ulaşabiliyoruz. O konuda sıkıntımız olmuyor.
Evet. Evet. Şimdi efendim burada oldukça iyi ve güzel, kaliteli bir iş yapıyorsunuz. Hı. Ben özellikle yine şunu sormak istiyorum. Neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
Ya birinci müşterinin bizi tercih etmesinin e, sebeplerinden kalitemiz, dürüstlüğümüz, e, samimiyetlik, e, elemanın da bizi tercih etmesinin sosyal hakkını e, yerine getirdiğin zaman yemeğini, servisini, aylık geldiğinde ödemesini gününde yaptığın zaman hem eleman seni tercih etmek e, tercih ediyor hem de e, sana işi veren fason firmaları, büyük firmalar da seni tercih ediyor.
Evet. Evet. Evet.
O şekilde de ikisini bir araya getirdiğimiz zaman bizim işimiz kolaylaşıyor.
Evet.
Geriye kalan da işi buraya sokmak kalıyor. O konuda da
Kesinlikle iki tarafın da birbirinden memnun olması çok önemli.
evet.
Şimdi, evet.
Biz ikisini bir araya getiriyoruz. Hem hem müşteriyi hem de elemanı bir araya getiriyoruz.
Evet. Efendim ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Diyarbakır Bismil'den ve sektörün en iyisi A V S Moda Tekstil'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.